Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günün öne çıkan skandal haberleri başlıyor. Bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Günün yorgunluğunu atacağınız harika bir program hazırladık. Şöyle çayımızı hazırlayalım. Ayaklarımızı uzatalım. He. Ailecek veya tek başımıza videoyu izleyelim. İzlemeden önce şuradan beğenelim, paylaşalım. Haberler gelsin. Halil Falyalı cinayetini biliyorsunuz arkadaşlar. Kıbrıs'ın kumarhaneciler kralı Halil Falyalı. Sedat Peker'in de videolarında bahsettiği Halil Falyalı'nın evi, e, elinde e, siyasilerden tutun da ünlülerin videolarının olduğuna dair, video arşivinin olduğuna dair Sedat Peker bir şeyler söylemişti. Geçen sene suikaste kurban gitti, Hakk'ın rahmetine kavuştu Halil Falyalı. Mübarek zatlardan birisiydi. Şimdi abisi harekete geçti. Olayın üstünden bir sene geçti. Abimi Cemil Önal öldürdü diyor. Söylemez kardeşlerle anlaştı diyor. Ve suikastçı gönderiyor Türkiye'ye. Dört tane suikastçı. Bu dört suikastçıdan üçünün sabıkası var. Birinin sabıkası yok. Emniyet uyarıyor. Hatay'ı, Gaziantep'i, Adana'yı uyarıyor. Dikkat edin diyor. Bu suikastçiler her yerde diyor. Burada Cemil Önal'ı öldürmek için gelmişler. Cemil Önal nerededir, kimledir, emniyetin elinde midir, birileri onu koruyor mudur bilmiyoruz. Ama olayın böyle dallan budaklanmasının arkasında acaba kimin parmağı var? Kim kalktı da Halil Falyalı'nın kardeşine senin abini bu öldürdü, öldürttürdü, söylemez kardeşlerle bu anlaştı dedi? Yani işin içerisinde şöyle bir tezgah da olabilir. Şimdi Halil Falyalı'nın kardeşini Cemil Önal'ın üstüne salarlar. Arka taraftan da Halil Falyalı'nın kardeşini temizlerler. Böylelikle suçlu Cemil Önal olur. Sonuçta suikastçiler onu öldürmeye gelmiş. O da canını korumak için başka bir suikastçıyla anlaşıp Halil Falyalı'nın kardeşini öldürmüş gibi olur. Tabii ben şeytanın avukatlığını yapıyorum. Düşünüyorum. E sonra ne oluyor? Cemil Önal cezaevine giriyor. Şayet Halil Falyalı'yı Cemil Önal öldürttürdüyse e bunun da malı mülkü vardır illaki. Birileri böyle bir tezgah üzerinden hem Kıbrıs'ta Halil Falyalı'ya ve Halil Falyalı'nın kardeşine ait olan mala mülke çöküyor, ortak oluyor. Hem de bu tarafta Cemil Önal'ın elinde bulundurduğu mal, mülk, para, pul varsa onlara çöküyor. Allah bereket versin kardeş. Bir taşla iki kuş. İki tane şeytanı birbirine vurduruyorsun. He, onlar yumurta gibi tak kırılıp kenara düşüyor. İçinin sarısını sen yiyorsun. Ya da beyazını, fark etmez. Niye omlet yaptık ki şimdi? Neyse.
Efendim on beş Temmuz'un başsavcılarından Harun Kodalak Habertürk'te herkesin gözünün önünde bomba bir itirafta bulunuyor ama kimse düşünmüyor, sorgulamıyor. Ya da kafası çalışanlar düşünüyor, sorguluyor da kafası çalışmayanlar gülüp geçiyor. Çünkü anlamıyor insanlar. on beş Temmuz'dan birkaç gün önce bunlar bir iddianame hazırlamışlar. Çete iddianamesi. Bu iddianamede de işte e, dün Türkçe olimpiyatlarına gidip ağladıkları, gözyaşı döktükleri, burs verdikleri, Zaman Gazetesi'ni aldıkları, bankasının açılışında bulundukları, işte kolejinin açılışında bulundukları, her gittiklerinde Amerika ziyaretinde ziyaret edip elini eteğini öptükleri, başta Fethullah Gülen olmak üzere bu cemaatin hepsinin çete olduğuna dair bir iddianame. İki veya üç gün önce diyor hazırladık ama elimizde hani yeterli belge bilgi yok.
on beş Temmuz'dan birkaç gün önce veya çarşamba mı, perşembe miydi neydi biliyorsunuz. Biz çatı iddianamesini yayınladık. Bizim teknik olarak bir sıkıntımız var. Teknik sıkıntı. Nedir o? Biz birçok kesimi bu hain terör örgütünün silahlı bir terör örgütü olduğunu olduğunu inandıramıyorduk. İddianamemizde de e, bu argümanımızı destekleyecek çok doyurucu belgeler, bilgiler bulamadık. Ne vardı? MİT tırları hadisesi vardı. Ama on beş Temmuz gecesi bu hainler bizim kamuoyunu çok inandıramadığımız silahlı terör örgütü unsurunu kendi kendilerine efendim deşifre ettiler.
Bir dakika. Sen koskoca başsavcısın. Bir grupla ilgili çete diye iddianame hazırlıyorsun. Bu iddianameyi hazırlaman için elinde belge bilgi olması lazım. Ama elinde belge bilgi yok. Ama sen bu iddianameyi hazır, hazırlayabiliyorsun. Hukuksuzluğu görüyor musun? Hukuksuzluğu elinde belge bilgi olmadan bir iddianame hazırlamış. Çete iddianamesi. Ya adama demezler mi ya kardeş hayırdır? Elinde belge bilgi yoksa sen nasıl böyle bir iddianameyi hazırlarsın? Nasıl oluyor bu işler? Öğret biz de hazırlayalım baba. He? Demezler. Demezler. Sonra ne oluyor? İşte diyor ki orada elimizde diyor işte MİT tırları hadisesi vardı. Geçti hemen. Niye geçiyorsun baba? MİT tırlar işte. Hani cemaatin askeri durdurmuştu MİT tırlarını. He? Vatana ihanet etmişti oradaki askerler. Ne oldu? He? Ukrayna'ya kaçan Gökhan Nuri Bozkır'ı geri getirdiniz. MİT tırları davasından adamı serbest bıraktınız. He? Adam da kaçtı gitti. Şurada bir hafta oldu. Bunun haberini yaptık. Madem MİT tırlarında siz haklıydınız. Devlete kumpas kurulmuştu.
Bayırbucak Türkmenlerine gidiyordu o şeyler. Ne oldu? Ahmet Davutoğlu. Bayırbucak Türkmenleri. Ne iş? Ey yavrum ey. Sonra ne oldu? iki üç gün sonra on beş Temmuz'u yaptılar. He, kim yaptı? Bizim çete iddianamemiz gerçekleşmiş oldu. Biz bunların eli silahlı terör örgütü olduğunu dünyaya kabul ettiremiyorduk. Erdoğan on beş Temmuz'dan üç dört sene önce başlamıştı bunların eli silahlı terör örgütü demeye. Bas bas meydan meydan bağırıyordu bunlar eli silahlı terör örgütü diye. Ve her gittiği toplantıda sözde Reza Zarrab'ı değil de Fethullah Gülen'i istiyorum falan filan ayağına bir şeyler dönüyordu ortada. Ama yurt dışındaki gazeteciler Fethullah Gülen'i istememiş. Buradaki yabancı gazeteciler Fethullah Gülen'i istemedi, Reza Zarrab'ı istedi diyordu. Hı? Ne oldu? Ulan on beş Temmuz olmuş. Adamlar sizden on beş Temmuz'u cemaatin yaptığına dair bize belge bilgi gönderin, yargılayıp size adamı gönderelim dediler. yirmi sekiz Şubat dönemindeki gazete küpürlerini gönderdiniz lan. sekiz, sekiz çuval gazete küpürü. Lan insan bari İngilizceye çevirir. Yazıktır, günahtır ya. Yazıktır, günahtır ya. <laughs> Allah aşkına. Sonra ne oldu? Biz geçen hafta neyi öğrendik? Osman Şimşek diye birisi çıktı. Dedi ki on beş Temmuz'dan altı ay önce, bir yıl önce Fethullah Gülen'e bir mektup geldi. Gelen mektupta da işte e, izin ver, karşımızdan çekil, karşımızda durma. Daha önceki videolarda da yapmıştım bunun haberini. İşte biz bunu indirelim falan filan. Yazan da Hulusi. Hulusi kim bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Artık yani. E ne oluyor? Fethullah Gülen de ona cevap veriyor. Diyor ki demokrasiyle gelen demokrasiyle gider. Biz hiçbir zaman bu tarz şeylerin arkasında olmayız. beş altı ay sonra bir bakıyoruz darbe oluyor. Şimdi beş altı ay önce Fethullah Gülen'e giden mektup, Fethullah Gülen'den gelen cevap, iki gün önce çete iddianamesi, iki gün sonra on beş Temmuz gerçekleşiyor. Bir hafta önce Erdoğan'ın sözde askerin sokağa çıkmasını onayladığına dair bir belgeyi imzaladığı, bunun haberi yapılıyor. Bunların hepsi gözümüzün önünde oluyor, bitiyor. E, e devamını siz getirin arkadaşlar. Düşüncelerinizi yoruma yazın. Devamını siz getirin. E on beş Temmuz'u kim yaptı? Hadi buyurun. Ben işin içinden çıkamadım. Yani biz cahil insanlarız kardeş. Biz cahil insanlar olduğumuz için tam böyle düşünemiyor. <laughs> Efendim gazeteci Levent Gültekin ya iki seçim arasında ya da seçimlerden önce bir paylaşım yapmıştı ya da eski bir paylaşımı tekrardan sosyal medyada gündem olmuştu. Bir kitap yazdım demişti. Bu kitapta bir senaryo var ve bu senaryoya göre iki bin yirmi üçte Sayın Kılıçdaroğlu siz aday oluyorsunuz. Birileri sizi aday yapıyor demişti. Şimdi gitmiş Kılıçdaroğlu'na bu durumu anlatmış. Kılıçdaroğlu da konuşmuş ama Kılıçdaroğlu adaylıktan vazgeçmemiş. Tabi o zaman bizim paylaşmış olduğumuz videolarda detaylı bir şekilde anlatım yoktu ama seçimlerden sonra anlatacağım demişti olayı. Şimdi Ruşen Bey'in programına konuk olmuş. Burada resmen adamın anlattıklarını söylüyorum. Keşke telif olmasa da paylaşsam. Levent Gültekin diyor ki bunlar size oyun oynadılar. Bilerek ve isteyerek Erdoğan kazansın diye bile bile sizin önünüze Kılıçdaroğlu'nu çıkardılar. Şimdi öyle bir şey ki yani duyduğunuzda şok oluyorsunuz. C H P'ye gönül vermiş, Alevi olsun olmasın, C H P'yi desteklemiş, Atatürkçü, milliyetçi, ne varsa laik herkesi sinirlendiren bir olay bu. Nasıl yani? Şimdi Levent Gültekin gitmiş, demiş ki Kılıçdaroğlu'na böyle böyle bir kitap yazdım, tamam mı? Ve bu kitapta da siz aday oluyorsunuz iki bin yirmi üçte. Birileri sizi aday yapıyor ve burada gitmiş isimler vermiş. Erdoğan Toprak, Tuncay Özkan, Enis Berberoğlu. Bunlardan uzak dur demiş. Bunların bir kolu Erdoğan'a bağlı. Bunlar seni pohpohluyorlar, aday göstermek istiyorlar. Erdoğan kazansın diye yapma etme eyleme dedi. Bana kalktı dedi ki biliyorum. Madem biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu dedim. Ben sizin oğlunuz yaşındayım. Bak adamın anlattıklarını anlatıyorum. Programı oturdum izledim. Yani otuz sekiz kırk dakikalık programı size daha iyi anlatabilmek için izledim. Yani niye aday oluyorsun? Ülke battı battı. Ülke battı. Ülkeyi kimse kurtaramaz. Ne demek bu? Ülke battı ne demek? Heh. Yani daha sonra diyor ki altılı masadan ki liderlerden birisiyle konuştuğumda o da bana dedi ki ya bu İYİ Parti ile liderin adını vermiyor tabii. C H P'de hiç böyle iktidarı alacak, ülkeyi alacak bir hava yok. Yani adamlar çok rahatlar, makamları paylaşıyorlar falan filan. He.
Şimdi altılı masanın içerisinden birisi eğer Levent Gültekin'e kalkıp bunu söylüyorsa seçimden önce ve siz hangi gazla kalkıp da bu milleti kandırdınız? Sayın Kılıçdaroğlu. Babala T V'de zaten bunu sana söylediler. Levent Gültekin de söylüyor. Efendim bizim Suriye sınırına benim videoyu paylaştılar. Bizim Suriye sınırına domates ekmemiz lazım dedi. Bu konuya girmedi. Ve C H P'nin içerisindeki, A K P'nin içerisindeki bir çeteleşmeden bahsediyor. Ankara'da bunların bir dairesi var. Bu dairede hangi milletvekilinin hangi ihaleyi alacağından tut da hepsini burada paylaşıyorlar diyor. Bak bunu Levent Gültekin söylüyor. Ve bu ihalelerin, yani bu dairedekilerin bir ucu da Erdoğan'a bağlı. Tamam mı? Bir ucu da Erdoğan'a bağlı. Ha şimdi siz buradan şunu anlayabilirsiniz. Abi işte İmamoğlu'nu destekliyordur, Meral'i destekliyordur, şunu destek... Ya bu yaşandıysa kardeşim, bu yaşandıysa ve isim isim veriyorsa Erdoğan Toprak, Alevilerin siyasal İslamcısı, yani siyasal Aleviliği C H P'nin içerisinde getirip C H P'yi sadece e, A K P'nin iktidardaki partinin etrafında tutan güçlerden birisi. Sakın ha iktidar olma diye yıllardır da C H P'nin içerisinde milletvekili artık görevi neyse burada nemalanan birisi diyor. Yani Tuncay Özkan zaten söyledik, doksan beş milyon dolarlık bir olaydan bahsettik. Kanal Türk üzerinden. Akın İpek'e Kanal Türk'ü sattı. Satarken Allah senden razı olsun Akın abi, Allah senden razı olsun. Elimden alacaklardı, haraç mezat gidecekti abi diyordu. Böyle aynen böyleydi. Sonra şimdi ne oldu? Geldi. Efendim bunlar benden zorla aldılar mı artık ne dedi bilmiyoruz. Mahkemeye gitti. Normalde bunun hakkı elli milyon dolardı da e, ben bunu haraç mezat on dokuza yirmiye sattım falan. Ben şu kadar para istiyorum. Erdoğan'ın adalet sisteminde, Erdoğan'ın ülkesinde, Erdoğan'ın yargısında muhalif bir milletvekili Tuncay Özkan kalkıyor doksan beş milyon alıyor. Ve bu parayı haksız alıyor. Yani haksız alıyor ki ses kayıtları, görüntüler her şey ortadayken. Bir Allah'ın kulu da dönüp demiyor, sorgulamıyor yani. Ve işin en acı tarafı da şu, Kılıçdaroğlu'nun yani ben geri çekilemem demesi. Ben geri çekilemem. Git Erdoğan Toprak'la konuş. Erdoğan Toprak'la konuş. Ne demek bu abi? Ne demek bu? Sonra gazeteci İsmail Saymaz, Eskişehir'in C H P'li belediye başkanıyla mı? Biriyle konuşuyor. O da aynısını söylüyor. Ben gittim Kılıçdaroğlu'na söyledim. Aday olma dedim. O da git Erdoğan Toprak'la konuş dedi.
Neymiş bu Erdoğan Toprak ya? Neymiş bu Erdoğan Toprak? İsimler de birbirine yakın ha. Kankasını bulmuş bizimki. He? <laughs> Yavrum ey. Allah aşkına ya. Şimdi soruyorum. Allah aşkına. Şu saatten sonra hangi C H P'li, C H P'ye gönül veren, işte Kılıçdaroğlu'na, Aleviliğe, hepsini say ya, C H P'nin bütün ilkeleri, inkılapları, Atatürkçülüğü, hangisi sandığa gidebilir? Ha? Bile bile lades diyen, iflas ettiğini ülkenin kabul eden, kabul ettiğini göre göre, tamam mı? Levent Gültekin'in anlatmasına göre diyor, tamam mı? Millete bir tiyatro oynayan, ya resmen siz bu milleti kandırmışsınız kardeşim. Levent Gültekin seçimden önceki videoda belli bir bölümünü anlatmıştı. Seçimden sonra bunu anlatacağım demişti. Ben de Twitter'daki o konuşmanın bir bölümünü almıştım. Size bir, bir dakika kırk sekiz saniyelik bir şeydi. Eskiden beri takip eden arkadaşlar bilirler. Bakın Levent Gültekin böyle diyor demiştim. Böyle böyle bir olay yaşanmış demiştim. Yani, yani C H P'nin içerisindeki çeteleşme ve bu çeteleşmenin A K P'ye yansıyan tarafı A K P'den besleniyorlar. Ha, hazır yeri gelmişken şunu da söyleyeyim, haberi bölmeyeyim. Sırrı Süreyya Önder. Dün meclis başkanı mıydı? Meclis kürsüsünde gördüm ben onu. Hı? Meclis kürsüsünde gördüm ben onu. Pardon da seçim biteli iki hafta oldu. Üç hafta olsun hadi. Üç hafta önce bizim Sırrı terörist değil miydi la? He? Bizim Sırrı terörist değil miydi üç hafta önce? Vatan haini değil miydi? Sokaklarda bağırmıyor muydunuz lan bunlar terörist diye? Teröristleri destekliyoruz, bunlara mı oy vereceksiniz demiyor muydunuz lan? Ne oldu? Terörist dedikleri adam geldi meclis başkanı oldu. Ne oldu oğlum? Oturdu, açılışı yaptı. Hiç sorgulamayacağım mı lan? Ha, hiç mi sormayacaksın? Hiç mi demeyeceksin oğlum bu nasıl bir beyinsizlik? Bu nasıl bir aptallık? Ben nasıl bir aptalım ulan oğlum? Gözümün önünde bir tiyatro oynanıyor, görmüyorum. Hiç mi demeyeceksin? Salak! Ha? Hiç mi demeyeceksin? Hiç mi sorgulamayacaksın? İki hafta önce terörist olanlar bugün meclis lokantasında beraber ucuza yemek zıkkımlanıyor. Zehir zıkkım olsun. Boğazınızda kalsın inşallah. Ve sen hala kalkmışsın. Böyle vuracaksın ağzını burnunu böyle. Göreceksin. Akıtacaksın pekmezini.
Ondan sonra çoluğuma çocuğuma nasıl ülke bırakacağım? Beter ol. Beter ol, beter ol. Siz bunu hak ediyorsunuz. Siz bunu hak ediyorsunuz. Daha beter olun. Acınızdan ölün. Acımak yok. Efendim İngilizlerin, Almanların, Amerikanların, Hollywood'un Süpermenleri, Batman'leri, örümcek adamları olur da, Hulk'ları olur da, Iron Man'leri olur da, yani bizim Hulk'umuz, Süpermen'imiz, Iron Man'imiz, Batman'imiz olmaz mı? Var. Bizim şeyhlerimiz var. Tabii arkadaşlar. Biliyorsunuz genelde böyle Amerikan Hollywood filmlerinde Süpermenler, Batman'ler havada F on altı gider, bizim Süpermen gider, alır F on altıyı gökyüzüne doğru çıkartır, tepe aşağı yapıştırır. Tabii. Şimdi ya bunu yapmak kolay bilgisayar oyununda. Önemli olan bunu gerçek hayatta yapmak. Var mı bunu yapan? Var. Şeyhlerimiz var. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi anlatıyor.
Ve Fransız uçaklarını bastonuyla böyle okuyarak düşüren, silahla değil, havasla, Allah'ın zikirleriyle e, Moritanya'yı kurtaran büyük veli. Onda da bir böyle acayip şartlar var.
E, diyor ki bir tane şeyh varmış. Bestami mi bilmem ne hazretleri falan. İsmi o kadar önemli değil. Elinde bir tane sopa varmış. Ha, havas ilmi varmış bir de bu arkadaşta. Havas ilmiyle Fransızların uçakları yukarıdan gidiyorlar ya, böyle bastonu tutuyormuş. Öyle silah milah yok. Böyle yaptığı zaman uçak aşağı düşüyormuş. <laughs> Moritanya'yı öyle kurtarmış. Tabii Moritanya'yı öyle kurtarmış. Yani şimdi <laughs> e, siz de gitmişsiniz onların öğrencilerinden, şeyhlerinden el almışsınız. Şimdi madem havas ilmi diye bir ilim var. Evet, böyle bir ilmin olduğu söyleniyor. Ama hangisi havas ilmi, ne kadar biliyorsunuz, ne kadarına hakimsiniz orasını bilmiyorum. Madem bu havas ilmiyle beraber bu bastonu havaya tutup havadaki uçağı yere düşürebiliyorsunuz. E buyurun baba. İsrail'in uçakları, Rusların uçakları, hı? Her türlü bombalıyorlar. İsrail askerleri her türlü Filistinliyi öldürüyorlar. He? Herhangi bir yerde savaş oluyor, Müslümanlar zulüm görüyorlar. Moritanya'yı kurtaran şeyhiniz kadar aranızda bir şeyh yok mu ya? He? Havas ilmine hakim. Şöyle bastonunu tuttuğunda, ulan bırak silahı, bastonunu tutup şöyle yaptığında o uçakları aşağı düşürecek. Yok mu? He? Hani uçakları aşağı düşürecek kadar ilminiz yok, milleti cennete götürüyorsunuz. He? Cennette şunlar verilecek, bunlar verilecek.
Bir de bunun sosyal medyada sürekli izlenen bir videosu var. O da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sekiz tane mi karısı vardı, dokuz tane mi karısı vardı? Onunla ilgili cami kürsüsünden anlatıyor. Eski bir video. Videoda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gusülle dokuz tane karısıyla birlikte oluyormuş. Heh. Ondan ona, ondan ona, ondan ona böyle gidiyormuş. Sahabi de bunu biliyormuş.
Bunu Hazreti Enes Buhari'de söylüyor. Biz diyor Resulullah Efendimiz'de kırk erkek gücü olduğunu biliyor. Çünkü dokuz eşi vardı. Tek gusülle dokuz eşiyle de birleştiğini biliyoruz diyor. dokuz eşini gezerdi. Sonra tek bir gusül alırdı. Arada abdest alırdı. E bu bir güç ister. Hazreti Enes bunu Buhari'de söylüyor. Buhari'de. Ama ondan sonra da İbn Hacer Hazretleri diyor ki bu cennet erkeklerinden kırktır. Bu dünya erkeklerinden dört bin erkek gücüne tekabül eder.
Şimdi bunu anlattı, anlatıyorsun cami kürsüsünden. Eyvallah da. Hocam Allah'ın kitabını seversen ya. Ya bu tarz muhabbetler, peygamber kürsüsü dediğiniz kürsülerde konuşulacak muhabbetler mi? İyice hocalığı bel altına düşürdünüz kardeşim. Tamam mı? İyice hocalığı bel altına düşürdünüz. Yani yeter be. Yani bıktık artık sizin şu cinsel muhabbetlerinizden cami kürsülerinde be. Yani sizi engelleyenler boşuna engellememişler. Tamam mı? Sizin önünüze taş koyanlar boşuna taş koymamışlar. Bir bildikleri varmış ki taş koymuşlar. Yani bunu anlattığın zaman kardeşim, yani sev sevme, değer ver değer verme. İlla peygamber olması gerekmiyor. Yani herhangi sıradan bir adam da olabilir. Ya işte dokuz tane karısı varmış da bir gusül abdestiyle dokuzuyla birlikte oluyormuş dediğin zaman ne oluyor? İnsanlar ne anlıyor hocam? Ne anlarlar hocam? He? Sonra da kalkıyorsun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte karılarıyla niye evlendi? Kimisi yardıma muhtaçtı, muhtaç olduğu için evlendi. Kimisinin kabilesini İslam'a davet etmek için evlendi falan filan. E o kırk adam gücünde miydi? dört adam gücünde miydi? Neydi? Bir gusülle o. Olmaz kardeşim, olmaz. Bu din değil, bu İslam değil. Bu konuşulacak konular değil hocam. Tamam mı? Daha senin anlattığın kitlenin çoğusu doğru düzgün abdest namaz bilmiyor. Kura, namazda ayakta okunacak sureyi bilmeyen adamlar kalkmışlar peygamberin gusülüyle ilgileniyorlar. Karılarıyla yatıp yatmadığıyla ilgileniyorlar. Cennette huri var mı yok mu bununla ilgileniyor. Lan pezevenk önce bir cennete git lan. Bir git cennete bakayım gidebiliyor mu ya? Cennet var mı yok mu orası da kesin değil. Sadece biz inanıyoruz, diyoruz ki ya tamam inandık cennet var. Niye? Çünkü kesin olmayan bir şey olduğu için korkuyorsun.
Korkuyorsun yani. Bizi korkutarak Müslüman yapmışlar. Çünkü bir korkuyla Müslüman olduk biz. Allah'tan korktuk. Tabii cehennemden korktuk. Allah yakar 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 diye. Niye yaksın Allah? Beni niye yakıyor Allah? Allah yarattığını neden yakar? Madem yakacaktı odun olarak yaratırdı, direkt yakardı. Yani. Ama korkutarak İslam'a çağırma. Korkutarak bir yola sokma. Neyse konuları detaylandırmayalım. Demek bir gusülle dokuz karı. <laughs> İyi, hikaye güzel. Efendim iki bin yirmi üç seçimleriyle beraber bir enkaz devralan A K P. Sağcı parti iktidara geldi. Gelir gelmez yapmış olduğu düzenlemelerden birisi de Türk Hava Yolları'nın kokpitte, yani uçaklarda namaz kılma düzenlemesi. Kokpit pilotun olduğu yer. Pilotlarımız e, tabii ki burada namaz kılmak istiyor demek ki. Uçak personeli namaz kılamıyor. Bu resmen pilotlarımızın e, uçağın içerisindeki görevlilerin namaz kılma özgürlüğünün elinden alınması. Bu sadece pilotlarımıza has bir özgürlük mü olacak? Yoksa isteyen yolcu da gidip kokpitte namaz kılabilecek mi? Eğer sadece pilotlara yönelik bir şey olacaksa pilot namazı kılarken ne yapacak? Uçağı kıbleye mi çevirecek? Sayın yolcularımız, kaptan pilotunuz konuşuyor. Ee, efendim ikindi namazı. <laughs> Uçağın kafasını kıbleye çeviriyorum. The person you at the moment. Nasıldı onların <laughs> İngilizcesi? E, bir, bir on dakika kıbleye doğru gideceğiz. Ondan sonra tekrardan kafayı düzelteceğim. Hakkınızı helal edin. Bir on dakika bu tarafa doğru kıbleye gidiyoruz. He. İmam namazı bitiriyor. Sonra tekrardan alıyor, kafayı düzeltiyor, devam. Yani zaten şey için olursa, e, müşteriler için olursa, yolcular için o büyük problem. Hazır kokpite girmiş anasını satayım. Pilotlar önünde. Namaz kılıyorum bahane. Çek lan uçağı. Gaziantep'e gidiyorsun düşünsene. <laughs> Veya Adana'ya. Çek uçağı Yunanistan'a. Oo, hep beraber kaçın amına. <laughs> Aslında mantıklı ha. Bakma sen ha. Vallahi. Ya bu düzenleme yapılmaz. <laughs> Sakata gelir. Çünkü yolcular der ki bana ne kardeşim? Yani pilotunuz Müslüman da biz gavur muyuz? Pilot kılıyor, biz niye kılmıyoruz? Bir de düşünsene uçağın içerisinde abdest kuyruğunu. Millet kalkıyor namaz kılmak için. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Lan büyük sıkıntı olur ha. <laughs> O anasını be. İşte abi Müslüman parti budur. Bugün C H P olsaydı iktidarda Allah göstermesin. Ya uçağın içerisinde ne namazı la? Hey hey yavrum hey. Başörtüyle bile duramazdık.